Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün böyle biraz kötüyüm, haberiniz yok. Neden video gelmiyor falan. Ben hepsini açıklayacağım siz kısabilirsem. Arkadaşlar ben neden girmiyorum falan hepsini şimdi sizlere açıklık getireceğim. Şimdi ben ne zamandır oyuna girmiyorum bilmiyorum. Yani pardon, daha doğrusu ne zamandır video atmıyorum. Bu videonun neden atmadığımın sebebini falan söyleyeceğim. Arkadaşlar ben bayağıdır hastayım yani bayağı kötü hastayım. Yani bu hastalık geçmiyor abi, anladınız mı? Yani zaten şu dönemde Türkiye'de olsun, dünyada olsun hastalıklar sonu gelmiyor yani. Yani artık ben de bunlardan kaptım artık. Ay ne güzel yaptım lan. Yani ben de artık bir tane kaptım mı? Yani kapmışım. Arkadaşlar yani maalesef kaç gündür böyle yani çok kötüyüm. Boğazım ağrıyor, şeyim ağrıyor. Yani şu oyuna bile kaç gündür en son attığımdan beri girmiyorum arkadaşlar oyuna. Yani gerçekten bu doğru bir şey. Ne zamandır girmiyorum oyuna. Yani belki artık bir şey değil mi? Yani böyle like karşılığında video atacağım. Yoksa çünkü bu durum artık attığım sürece siz de yani like atmıyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Ben like atılmayan videoyu çekmem aga. Artık bu like isteyeceğim. Mesela bu haritayı görmek istiyorsanız videoya 5 like atacaksınız. Orada neden kanalıma video gelmediğini falan bu modun da nasıl bulduğumu açıklık getireceğim. Allah'ım nasıl indirdi. Arkadaşlar oy kombin fenaymış lan. Yani arkadaşlar şöyle diyeyim. Ben belki bir haftadır oyuna gerçekten girmiyorum yani. Hem oyunu unutmuşum hem falan. Yani bir haftada ben bu kadar insan unutabiliyor. Çünkü oyun artık çok kötü kötü oldu. Yani oyun Android, PC her şey yasaklanmış yani. Ben mesela Android bir telefondan girdim. Bu da Android ama bunu da demiyor, bilmiyorum. Android bir telefonumdan girdim. Diyor ki bu şey giriş, Android giriş tespit edildi falan diyor. Yani hem oyun PC'lere ve Android'lere yallah artık bu oyunda kalamazsınız demiş yani. Yani ben böyle bu kadar güzel bir oyunun bu kadar böyle bir yere geleceğine inanmıyorum. Eskiden ne oynardım ben ya. Vallahi. Değil mi, bilememişiz o zamanlar. Şey değil mi? Ne yapacaktık biliyor musun?
Yani arkadaşlar oyunu öğretenler oyundan çıktıysa bir şey yapma. Hani yani şu an sadece bir Beyza Kaya var. Yani Ayhan Aygün ne Ayhan Aygün'ün ne anda. Şu an sadece böyle ördek mördek yani geri zekalı videoları geri zekalı sürekli vs atan arkadaş var. Yani sürekli vs atarak da video çekemezsin. Yani içerik buldu biraz. Oyunda adam yani bak bir konuda hak veriyorum. Oyunda içerik yok diyor. Gerçekten haklı bu adam. Allah'ım geçeceğim mi silah artık? Bak yani her şey yavaşlamış oyunda. Yani gördüğünüz gibi ne zamandır. Arkadaşlar mesela 2 gün oyuna girmeyin. Oynayışınız nasıl değişiyor bakın. Size öyle diyeyim yani. Oynayışınız nasıl değişiyor? Ben sadece oyuna o günden sonra bir kere girdim. O günde bu haritayı buldum. Yani sonra bir gün girişe girdim. Aslında arkadaşım denk geldi. Şu an bir kere mi ne oyuna girmiştim. Yani bayağıdır da girmiyorum. Şakam yok. Sonra bu modu bulunca falan YouTube kanalında yalnız bırakmak istemedim. Gördünüz mü yani artık böyle çok kafa atamıyorum diyecektim, attım ben. Görüyorsunuz yani artık oyun nasıl bir hale gelmiş. Siz düşünün. Yani bu oyun daha kötü yerlere gideceğinden eminim. Bir şey diyeyim mi şu an yani size şöyle diyeyim. Bu oyunda şu an gerçeği söyleme kaç gündür giriyorum yani. 2-3 gün oldu gireli. Bu modda oynuyorum yani. Maçı sadece modda oynuyorum ha. Başka moda girmiyorum. Niye oyunun tadı kalmadı? Yani böyle hileli mod artık hileli mod. Önceden biz hileli modu ağzına sürün ben öyle oynamazdım biliyorum ya, araştırmazdım bile. Şimdi bildiğiniz hacker gibi araştırıyorum yani. Nerede kit basıyorsun sen? Hı? Yani böyle artık yani hile gibi bir şey oldu. Oyunda aşırı hileci. Bana hile denk gelmedi şansı. Ama bazı arkadaşlar hile gibi kafa atıyor. Yani şu an bakar mısınız? Yani şöyle diyeyim, adam yani Garana bak bak çektiği hareketlere göre. Yani oyun şöyle değişik saçmalamış. Yani çok kötü bir şey yaptı oyun. Onu söyleyeyim. Sıkarsan artık.
Arkadaşlar yani şöyle diyeyim size. Bu video bununla ilgili bu videoya 5 like gelirse artık böyle olacak. 5 like gelirse artık ben like isterim. Yani benim izlenmeyen, like atılmayan videoya benim tahammülümü çekmem ben. Ne abi, şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Yani ben bir Minecraft kanalı açıyorum. Yeni kanal açıyorum. Siz izlemiyorsunuz. Sadece bu kanalı izliyorsunuz. Ama bu kanalda son zamanlarda düştük. Yani 351'den çıktığımızı görmedim hiç yani. Yani şimdi oyunda içerik kalmadı. Artık herkes yani derece merhaba dereceli maç açtık. Büyük usta olduk. Büyük usta artık olmak bir başarı değil benim için. Benim için bu oyunun eski hali alması. Ama bu oyun eski halini almayacak. Kanalın kendisi söylüyor ya. Sen nasıl söylüyor biliyor musun? Bu güncellemeleri getirerek. Oyunu bu kadar. Ya bak geç güncellemeyi tamam mı? Baktım. Deagle artık şey yani. Deagle 29-29 vuruyor. Ben eskiden Deagle'la yani 29 değil 290 atardım. Aferin lan, tutun benim. Yani oyun gerçekten kötü bir hale aldı. Yani bunu sürekli size söylüyorum ama yine gerçekleri de söyleyeyim arkadaşlar. Bunlar gerçektir. Mecbur gerçeklerle yüzleşeceğim. Yani arkadaşlar şimdi yani birçok arkadaşımız da beni sevmiyor yani. Gel VS bot gibi oynuyorsun şey. Arkadaşlar bak sana bir şey diyeceğim. O VS'yi yenince bir şey elde etmeyeceksin. Ha, yenilince ağlayacaksın. Yenince ağlama falan diyeceksin. Bak yenilince ağlıyorlar. Ben kaç kere bunu da yaşadım. O yüzden VS'le kabul. Ben YouTube kanalım yok ya, herkes bana meydan okurdu arkadaşlar. Hala da okumaya devam ediyor. Ama ben eskiden oyun güzelken tabii ki oynuyordum. Hassasiyetsiz oynuyordum lan. Benim telefonumu YouTube ilk başladım gören kasan telefonum hiç videoda kasmıyor belki de. Yani video kasmıyor ama oyunda şey bak bayrak dikmeye başladı. İnsan artık bak 26 vuruyor, gördün mü? Ben eskiden 26 görmezdim. 26'yı görmem. Yani istersen 1000 metre yani Deagle'ın en kötü hasarı 50 idi. 50 veya 40'tı. En kötü hasarı. Şimdi en kötü hasarı 29'a düşmüş. 26, 29. Aa, bunu açık vermiyor arkadaşlar.
Yani böyle. Oyun çok kötü. Evet arkadaşlar, ikinci elimizdeyiz. Yemin ederim oyunun hem ya bir şey diyeyim mi? Hem oyunun tadı kaçtı hem de benim tadım kaçtı. Yani arkadaşlar. Bu modu detaylı paylaşacağım. Haberiniz olsun, video 5'te. Gelmezse atmam. Onu söyleyeyim. Gerçeği söyleyeyim artık. Yani böyle videolar izlenecekse, like, emeklerim karşı verilirse ben bu video atacağım. Emeğin karşılığını vermeyen insana ben ne yapayım? Emeğimin karşılığını vermiyor ya. Emeğimin karşılığını vermiyorsun. O zaman buradan da defolup gidiyorsun. Yani yok abicim, emeğimin karşılığını sizin için bir sürü video çekiyorum. Yani emek bin bir çeşit edit çekiyorum yani. Arkadaşlar onlar çekin yani, onları bulmak, şey yapmak siz ne kadar sürdüğünü siz bilin yani. Siz biliyorsunuz. Yani böyle böyle devam edersek artık beni YouTube'da göremeyeceksiniz. Böyle giderse yani ben şöyle diyeyim, bırakırım. Yani ben oyunu izlenmediğim oyunda, kötü bir oyunda oynamam ben. Böyle bir platformda, böyle kötü bir platform oyununda, eskiden mükemmel ama şimdi bok gibi olan bir oyun platformunda oynamam. Heh. Şimdi de şu duvarın içinden geçme olayımız başladı. Ya kardeşim yat ya. Ya Allah'ım, botu sıka sıka kendini pro zannediyor. Hayvan gibi tarıyorlar sonra ya sen aradın da senin ben anasını avrat ana bacı sövüyorsun lan. Ha. Vallahi arkadaş eskiden ben küfür eden duymazdım. Bir de artık demiş ki yapsın. Bu oyun velet oyunu oldu doğru. Bu oyun velet oyunu oldu. Veletler oynuyor yani. Ne diyorum lan? Yani bu oyunda böyle veletler oynuyor falan diyorlar. Adamlar haklı. Yani artık böyle bir aslında tam doğru değil. Ama arkadaşlar şöyle bir durum var. Arkadaşlar burada şey bebe oyunu falan diyor da artık bu oyun velet oyunu yani velet demeyeyim de şöyle küçük kardeşlerimizin oynadığı bir platform oyun şeyi değil. Artık böyle büyüklerin böyle kendini gerizekalı büyük sanan gençlerin oyunu oldu. Ben böyle hiç hayal etmezdim ya. Bu kadar genç YouTuber da az ha. Ya benim bir arkadaşlarım var YouTube'dan. 2 3 5 kişi. Başka da böyle küçük Free Fire YouTuber yok.
Eskiden Ayhan Aygün de falan da oynuyordu. Ayhan Aygün'ün zamandaki insanlar yoktu. Ha şimdi ad vermeyeyim yani. Başta bak hem ilk önce Free Fire gitti. Sonra ekonomi kötü diyemedim lan. Tövbe. Ekonomi kötüleşti falan. Yani iyice boktan bir gitti oyuna. Yani şu an ben elmas yüklemek istesem benim yani bir bok alamam. Oyunda ne etkinlik var ne bir şey var. Ha ben size gerçek söyleme dediğim gibi sadece ben bu eli oynuyorum yani. Bu oyunu oynuyorum. Yani bu modu Garena'nın bu modunu oynuyorum. Yani arkadaşlar şimdi gerçeği söyleyelim. Garena mı dersin, PUBG mi dersin, artık PUBG dersin. Yani bunu kabul edeceksin ilk önce. Çünkü artık Free Fire aslında eskiden mükemmel PUBG'den, yani PUBG çalardı biliyor musunuz mu? PUBG eskiden bizden bir sürü şey çalardı. Yani o kadar güzeldi ki. Şimdi PUBG değil, biz PUBG'den çalmaya başlıyoruz. Gördünüz mü? Ha Spider-Man moduna mesela eskiden o bizden seçkinleri çalmaya falan. Seçkinler gibi yapmak isterdi. PUBG bizi Free Fire kıskanırdı ha. PUBG Free Fire kıskanırdı. Ama şimdi artık adamlar Spider-Man modu geldi ya. Artık kopyayı biz çekiyoruz. Yani. Dediğim gibi bu kötü bir olay. Arkadaşlar bu oyunun platformunda gerçekten daha yani kişiler var. Ama bunların hepsi böyle küfür eden küçüklerimiz, kardeşlerimiz. Yani benden büyük ve sizler de belki de sizlerden büyük. Bir sürü öyle affedersiniz ama şerefsiz insan var. Yani bu kadar. Yani adam geliyor. Takıma bir şey yapmıyorum. Şimdi büyük bir klan var. Ad vermeyeyim şimdi. Yani bu kadar terbiyesiz bir klan hayatımda görmedim ben. Şimdi ad vermeyeyim. Bana yani linç olan atılabilir. Arkadaşlar geçen bir arkadaş beni YouTube'dan, hani bu ev klandan değil. Bu arada ben hayatımda Fuxi Serkan'ın klanı kadar temiz bir klan görmedim. Yani klanlar gerçekten çok güzel. Yani o klanda olmak isterdim. Neden? Çünkü çok samimiler yani. Böyle yok küfür edeceğim, yok bir şey yapacağım. Yani yok öyle. Sadece tabii sinirlendikleri zaman her insan yapar bunu. Artık her insan yapıyor. Ben bile yapıyorum yani. Şimdi doğru konuşayım. Arkadaşlar. Geçen böyle bir klan YouTube diyor ki YouTube para için yap. Ya bu seni alakadar etmez. YouTube para için niye yapayım ben ya? Ha YouTube para için mi? Allah'ım gelmiş demiş ki bana YouTube'u para için yap. Kardeşim bir dakika. Hah.
Yani ben para için YouTube yapmam açıkçası. Para için yapmam. Arkadaşlar ne yani şimdi ad vermeyeyim dediğim gibi. Bir tane çocuk gruba geldi, tamam mı? Yani bu YouTuber mı bilmiyorum ama yani tanınıyor, çok sevilen bir çocuk. Yani çocuk da küçük, tamam mı? Yanındaki böyle YouTuber değildi. Yani büyük bir klan ismi, eski bir klan ismi. Şimdi ad dediğim gibi vermeyeyim. Çocuk lan yani boş yere çocuk daha bir şey demedi. Ne küfür ağzını bozdu. Direkt çocuğu küfür etti. Yani ne dediğini daha çok affedersin ama yarrak dedi gönderdi çocuğu. Ya o siz ya kardeşim siz bak dedim ya böyle ünlü YouTuber'lar artık ünlü YouTuber demeyeyim de. Ünlü klanlar bile bu kadar şerefsizleşmeye başlamış. Ben küçücük çocuğa yapılır mı, küfür edilir mi ya? Ha küçük çocuk bir şey yapmamış ne sana küfür ediyor ne bir şey yapıyor. Bu kadar da şerefsiz olmayın ya. Vallahi bu kadar şerefsiz olmayın ya. Yani insanlık bitmiş. Gerçekten insanlık bitmiş. Bak. Vurdum kafayı da saymıyor. Arenada öyle de. Ne vurdum kafayı sayar. Ne bir şeyi sayar. Yani. Bak 11 vuruyor ya. Şaka gibi. Oğlum bu mesafeden eskiden ben max 20 vurdum ya. En kötü 20 vurdum ya. 10.000 ağacı adam gıdıklamaz bile ya. Şimdiki oyuncular da kendini pro sanan böyle güzel arkadaşlarımız. Kendini pro sanıyor ama hayvan gibi de tarıyorlar. Bu gerçek. Bak. Bak kendini kaldıracak. Beyler sıkarsınız. Hayır. Ağlayacağım vallahi ağlayacağım ya. Bu kadar kötü bir oyun hayatımda görmedim gerçekten. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelmek zorundayım. Yani maalesef bu kadar da uzun video izlemeyeceksiniz ama siz kendinize bakın. Görüşürüz.